Herkese merhaba arkadaşlar. YALÇINALP şimdi bu kocaman Survivor parkurunu bakalım tamamlayabilecek mi? Evet. 1, 2, 3 başla YALÇINALP. Bravo. Şimdi diğerine.
Ama ben sen orada inemem.
İnersin. Hadi zıpla.
Böyle ineceğim buradan.
<laughs> Neden, korktun mu?
Böyle.
Tamam, in. Şimdi sıra burada. Koş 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 koş, zaman geçiyor. Tamamla bakalım parkuru. Evet YALÇINALP, harikasın. Devam et. Devam et YALÇINALP, hızlı. Süpersin. YALÇINALP çok güzel devam etti. Bakalım diğer parkurda tamamlayabilecek mi? Geç bakalım YALÇINALP en başa. Evet. Süper. YALÇINALP.
Burası sallanıyor.
Evet, devam et. Tutunarak iplerden yürümeye çalış.
Burası yağ oluyor.
Yamulsun, bir şey olmaz. Evet, süpersin. Evet YALÇINALP, devam et. Harika. Mükemmel. Bakalım diğerini de tamamlayabilecek mi YALÇINALP? Evet, yan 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 devam edeceksin. Evet. Harika. Devam et. Yan yan gideceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Başla bakalım.
Başladım.
Bitir bakalım parkuru.
Çıkmaya çalışıyorum. Bitireceğim belki.
Bitirebilirsin bence.
Evet, bence de.
Evet. Harika. Devam et. Süper. YALÇINALP parkuru tamamlamaya çalışıyor. Harika. Harika gidiyorsun YALÇINALP.
O kadar da geçtim.
Süper gidiyorsun YALÇINALP. Devam et oğlum. Mükemmel. Bir tane daha parkur var burada. Evet. Evet. Onu da tamamla. Hop. Bu tarafa geçti.
Yapamıyorum.
Ama buradaki parkur var daha bak. Daha bitmedi. Devam ediyor. Devam ediyor. Bu daha rahat galiba.
Evet, daha rahat.
Evet. YALÇINALP bunu daha çabuk yapabilir. Yapabiliyor. Yapabiliyor YALÇINALP. Çok az kaldı. Evet YALÇINALP.
Onu Tamam. Ötüncülerde duruyor.
Süpersin. Bence atla şimdi, diğerine geç.
Bu olmuyor.
Evet, üstünden yürüyeceksin sadece. Yok yok, üstünden yürüyeceksin. Çık üstüne. Çık. Tutun yukarıdan. Tutuyorum ben. Çık.
Yanıma gel, bir daha vereyim, olur mu?
Evet.
Şimdi ne yapacağım şey?
Evet. Tutun. Harika. Süper. Evet, tutunarak yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Vay, mükemmel bir hareket. YALÇINALP kendini yukarıya çekti.
Anne.
YALÇINALP bakalım parkuru bitirebilecek mi? Daha parkur devam ediyor arkadaşlar. Şimdi buna çıkması gerekiyor.
Yine bu yaptı.
Evet, şimdi buna çıkacak YALÇINALP. Ve evet, bitirdi. Şimdi yükseğe çıkacak.
Nasıl çıkacağım?
Ben seni tutacağım şimdi. Elimden tutun. Çık bakalım. Çık üstüne. Harika, harika.
Ben buraya yapabilirim.
Harika yapıyorsun. Şimdi en yüksek merdivenden en aşağıdaki merdivene doğru geçecek YALÇINALP.
Artık beni.
Tut elimi. At bakalım adımını. Ay, bir ayağını at buraya. Evet, harika. Şimdi diğerine hoppa. Şimdi bundan.
Şimdi bu sıra.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın.
Ben buraya çok kolay yaparım.
Bakın buradan geçiyor. İplerden tutunarak, dubaların üstüne basarak geçiyor. Ve çok az kaldı. Parkur bitecek galiba.
Gidecek.
Bitecek galiba. Harika. Şimdi sıra bunda. Evet, ondan tutunuyorsun. O ipten tutunuyorsun. Şimdi buraya basıyorsun. Bakalım bunu yapabilecek mi?
Ama şimdi yapacağım bak.
Heyecanla bekliyorum. Hii, süper. Ve atladı. Bakalım. Bu en yükseğe gelebiliyor mu? Görelim bakalım. Evet. Süper, çıktı.
İçinde su var.
Mükemmel. Evet, yağmur yağdığı için içine su birikmiş. Bakalım YALÇINALP uca kadar gelip oradan zıplayabiliyor mu? Şimdi göreceğiz.
Anne ben hangi zıplamayacağım.
Şimdi göreceğiz.
İneceğim.
Hadi zıpla. Oradan aşağı zıplayabilirsin bence. Evdeki koltuklardan zıplıyordun ama. 1, 2, 3. Zıpla YALÇINALP. Zıpla YALÇINALP.
Evet.
Hop. İndi. Süpersin. İşte bu. Yaşasın.
Ya da ama yapmadık dur.
Yaşasın. Evet, diğer parkur arkadaşlar, şimdi diğer parkura gidiyoruz. Vay! Örümcek ağı var galiba. Ay çok güzel. YALÇINALP harikaymış bu. Hadi çık bakalım. Çık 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 çık. Çok zevklidir bunda yürümesi. Arkadaşlar örümcek ağına bakın, kocaman. YALÇINALP nasıl tırmanıyorsun sen bu örümcek ağlarından?
Örümcek gibi.
Örümcek gibi. Üstünde de örümcek adam var.
Bak.
YALÇINALP tırmanıyor, inanamıyorum. Nasıl yürüyor örümcek ağlarının üstünden? Çok güzel.
Ben geçebileceğim mi?
Evet, dizlerini de koyuyor gördüğünüz gibi. Çok profesyonel ilerliyor. Evet, harika oldu. Çok güzel. Ay benim bile tırmanasım geldi bu örümcek ağlarından arkadaşlar. Devam et YALÇINALP, sen bunu başarabilirsin. Sen tam bir örümcek adamsın. Örümcek adam ağlarını harika yaparsın sen YALÇINALP. Süper. Ortaya doğru gelmeye çalış. Ortaya doğru gel ve buradan aşağı inmeye çalış, tamam mı? Evet, başaracak. İnanıyorum Yalçın Alp'e. İnanıyorum ben. Harikasın. YALÇINALP tüm gücüyle devam ediyor arkadaşlar. Harika. Tüm gücüyle devam ediyor. Mükemmel bir atlayış. <laughs> YALÇINALP çok zevkli değil mi? Korkma anneciğim, korkma.
Aa, tut beni tut.
Yok, tutmaya gerek yok ki.
Aa, tut.
Tamam, hadi gel. Evet, koy dizini oraya. Harika. Aşağıya doğru gel.
Aa, tut.
Tamam, aşağıya doğru gel. Hiçbir şey olmaz. Devam et.
Aa, korkuyorum.
Örümcek adamlar korkmaz. Örümcek adamlar harika devam ediyor. Evet, süpersin. Evet, şimdi oradan tutun. Evet. Ve YALÇINALP mükemmel devam ediyor. Yat buraya doğru böyle. Uzan. Evet, uzan oğlum iplere doğru.
Aa, düşeceğim sanki.
Uzan, bu tarafa getir ellerini. Uzan, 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 uzan. Uzan, evet süpersin. Uzat ellerini. Heh. Süper.
Korkuyorum.
Harika. Bitirmek üzeresin zaten YALÇINALP. Çok az kaldı. <gasps> Çok heyecanlanıyorum. Ay harika ilerliyor. Şimdi buradan tutun. <laughs> Şimdi bitecek.
Şimdi bitti.
Evet arkadaşlar, iki tane merdiven var burada. O merdiveni de çıkınca parkurumuz bitiyor.
Harika bir koordinasyon. Ve YALÇINALP şimdi bu merdivenlerden aşağıya inecek ve diğer parkurları tamamlayacak. Ve indi. Evet, başardı.
Ve bir tane daha sürpriz var.
Süpersin. Burada parkurlar. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu evet. Harika bu.
Bundan başlayalım.
Evet, çok güzel.
Burada.
Başla. 1, 2, 3. Gir içine. Gir içine.
Şey duruyor.
Gir içine. Harikasın.
Aa, ben burayı yapabilirim.
Süper, süper.
Aa, ben burayı yapabilirim.
Süper, mükemmel.
Bak. Böyle.
Ay, çok güzel. Çok güzel. 1, 2, 3. YALÇINALP parkuru bitirdi. İpli borudan harika bir şekilde geçti.
Ama ben daha var.
Başka var mı?
Var.
Evet, bu varmış. Hii. Aa, bunu hiç görmemiştim ben. Bu çok güzel bir parkur. Koş YALÇINALP, koş.
Var da.
Evet. Koş YALÇINALP. Hadi bakalım, bekliyorum seni. 1, 2, 3. YALÇINALP hızlıca devam ediyor.
Ama biz öyle yaptık.
Yaptık, evet. Örümcek adam ağlarını yaptık.
Onu yapmadık, değil mi?
Evet, bunu bitir, oraya geçelim. 1, 2, 3. Başla YALÇINALP. Devam et oğlum. Devam et. Hiç korkma. Yürü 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 yürü, süpersin. Hii. Başardık. Oley.
Biz
Evet, şimdi diğerine gidiyoruz. Arkadaşlar, burada parkur bitmiyor. Sürekli bir eğlence parkuru, macera parkuru. Harika bir şey bu ya, harika.
Ama bu anlatsana.
Çok güzel. Anneciğim, burası sallanma yeri değil ki, yürüme yeri. Anca bu kadar sallanır. Otursan ben sallayayım seni.
Hayır.
İşte bu kadar. <laughs> YALÇINALP sallanıyor, YALÇINALP sallanıyor.
Tamam yeter. Tamam yeter.
Tamam. O zaman şöyle bir yakışıklı bir bakış at bakalım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız YALÇINALP'e ya? Bitirdi parkurları, başarılı oldu. Oley!